Çocuklar hepinize merhaba. Bugün gene bir Türkçe dersinde beraberiz sizinle. Bugün noktalama işaretiyle ilgili konu değerlendirme testi yapacağız. Beraber soruların üzerinden geçeceğiz. Hep birlikte bakalım lütfen. Noktalama işaretleri birinci sorumuz. 1. Avukat Rabia Hanım saat 10.30'da mı geldi diyor. Bakın cümlemize. Avukat ama AB olarak yazdığı için ben nokta koymak zorundayım. Çünkü kısaltma yaptım burada. Rabia Hanım saat 10.30'da diyor arkadaşlar. Saatleri, dakikaları ben noktayla göstereceğim. Noktayı koydum. 10.30'da mı derken daha ayrı yazabilirim. Çünkü sayılar gelen ekler, sayılardan sonra gelen ekler ayrı yazılırdı. Kesmeyle gösterdim. Mı geldi dedikten sonra soru sorduğum için de soru işareti koyma durumundayım. Ne olması gerekiyor cevabımızın? Bursa olması gerekiyor çocuklar. Lütfen siz de akıl defterlerinizden kontrolünüzü yapın. 2. Aşağıdaki cümlenin hangisinde sonuna nokta getirilmelidir diyor arkadaşlar. Tüh, uçağı kaçırdım galiba. Burada bir hayıflanma, bir üzülme durumu olduğu için ben burada ünlem kullanmak durumundayım. Başarıya ulaşmanın yolunu şöyle sıralayabiliriz. Açıklama yapacağım için iki nokta kullanacağım çocuklar. Bahar gelince çiçeklerin kokusu etrafa yayıldı. Evet, burada noktayı kullanabilirim. Sen de mi plansız çalışanlardansın? Burada da arkadaşlar soru işareti kullanacağım için cevabın C olması gerekiyordu. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Kendisinden sonra bir açıklama yapılacak veya örnek verilecek ise hangi noktalama işareti kullanılır? Çocuklar açıklama yapmada ve örnek vermede benim kullandığım soru işareti tabii ki iki nokta olması gerekiyor. Cevap Ceyhan. Dörde bakalım. Banu doğum gününe sınıftaki kızlardan Aslı, Zehra ve Rabia'yı, erkeklerden Musa, Arda ve Yasin'i çağırdı. Bu cümlede ya işareti içinde gösteren yere hangi noktalama işareti getirmem gerekiyor? Çocuklar gördüğünüz gibi iki farklı türden bahsetmiş. Önce kızları sıralamış, sonra erkekleri. Ben tür ve takımları ayırmak için de kullanıyordum. Noktalı virgül kullanmam gerekiyordu. Bu yüzden cevabın A olması gerekiyor. Evet. Beşinci soruya bakalım birlikte. Beşinci soru virgülün görevlerinden değildir diyor çocuklar. Virgülün görevleri hangisidir? Bakalım birlikte. A'yı okuyalım. A. Eş görevli sözcük ve sözcük gruplarını ayırmak. Evet. B. Red, onay, yani evet hayırdan bahsediyor. Evet, hayır, pekala gibi. Onay, kabul, teşvik bildiren sözcüklerden sonra konur. Evet, ben virgülü buradan sonra kullanabilirim. Birden çok yüklemi olan cümleleri ayırmak için kullanılır. Evet çocuklar. Ve ile ya da bağlaçlarından önce kullanılır. Çocuklar bağlaçlardan önce ve sonra asla virgül kullanmıyoruz. Bunu lütfen unutmayalım. Cevap Denizli. Evet. Diğer 5. sorumuza, 6. sorumuza geçelim.
Altıncı sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinin sonuna soru işareti getirilemez? Bu geziyi Ali mi düzenliyormuş? Evet, soru anlamı var. Mi soru ekini zaten kullanmış. Soru işareti getirebilirim. Tamirci mi çağırdınız buzdolabı için? Bakın arkadaşlar. Evet, burada tamirci mi diye soruyor. Sevimli ve sevimli bir köpek almayı düşünüyoruz. Çocuklar sevimli sevimli derken buradaki pekiştirmedir. Soru anlamı yoktur. Akşam gittiğiniz tiyatro gösterisi güzel miydi? Evet, burada da bir soru anlamı vardır. Bu yüzden cevap Ceyhan olacak. C. 7'ye bakalım. Aşağıdaki kelimenin hangisinde kesme işareti yanlış kullanılmıştır? Çocuklar bakalım. Botaşa, evet yazımı doğrudur. Botaşa yazılır. Otobüs Adana'dan, bakın özel bir isim Adana'dan, ayrı yazılı iki. Fatma'ya, evet özel bir isimdir. Fatma'ya babası yeni bir elbise aldı. Ama Fransızcayı ben bölemem çocuklar. Çünkü İngilizce, Fransızca gibi sözcükler asla bölünmez. Cevap Adana'dır diyeceğim. 8'e bakalım. Kuzenimin düğünü 18.30'da başlayacaktı. Çocuklar her zaman saatlerin arasına nokta gelir demiştim size. Cevabım bu yüzden hangisi olması gerekiyor? Bursa olması gerekiyor. 9'a bakalım. Sevinç, mutluluk, acı, hüzün gibi anlamlar içeren cümle sonuna ne konur arkadaşlar? Tabii ki ünlem konur diyebilirim. Ona bakalım. Gittik, gördük, yendik. Bakın arkadaşlar bunların hepsi birer cümle. Ama ne yapmış? Bakın G küçük başlamış, Y küçük başlamış. Nokta koyamam bu yüzden. Ne yapıyorum? Hepsini virgül virgül demem gerekiyordu. Cevap Adana olacak. Evet, diğer sorumuza bakalım birlikte. Bu parçada yay ayraçla gösterilen yerleri hangisi getirmelidir? Tabi sırayla. Memleketimiz şu iki şeyin memleketidir. Bakın arkadaşlar şu iki şey dediği için açıklama yapacağım. İki noktayı kullandım. Biri çiftçi, diğeri asker. Noktayı kullanmak durumundayım. Biz çok iyi çiftçi ve asker yetiştiren bir milletiz. İyi büyük başladığı için noktayı koydum. İyi çiftçi yetiştirdik çünkü topraklarımız çoktur. Gene noktayı kullandım. İyi asker yetiştirdik çünkü o toprakları kasteden düşmanlar fazladır dediği zaman benim cevabım zaten direkt A olarak çıkıyor çocuklar, gördüğünüz gibi. 12'ye bakalım. Aşağıdaki noktalama işaretinin hangisi bu parçada yay ayraçla gösteren yerlerden hangisi herhangi birine getirilemez? Bakalım. Turkuaz rengi adını Türkiye'de kesme işareti kullanmak zorundayım arkadaşlar. Özel isim. Bulunan firuze taşından alıyor. Nokta.
Fransızlar Türkiye'den gene kesme işareti kullandım. Giden bu taşa Türkiye özgü gene kesme kullandım. Burada kesme işareti kullandım. Anlamına gelen turkuaz adını vermişlerdir. Bu sebeple Türklerle özdeşleşmiş bir renk olan turkuaz dünyanın pek çok ülkesinde Türk rengi olarak tanınmaktadır. Nokta, gene noktayı getirdim. Bakın noktayı kullandım, kesmeyi kullandım, virgül kullandım ama nokta virgül kullandığım bir yer yok çocuklar. Dolayısıyla cevabın Denizli olması gerekiyor. 13'e bakalım. Yaşasın. İstediğim araba alındı. Hep birlikte gezelim mi? Hangisini getirebiliriz? Bakalım çocuklar. Mutlaka bakın yaşasın diyor ama i harfi bakın küçük başlatmış. O yüzden ben ünlemi buraya alamam. Ne yapmam gerekiyor çocuklar? Virgülü kullandım gördüğünüz gibi. İstediğim araba alındı. Artık cümlem bitti. Ünlemi sona koyabilirim. Eğer i büyük olsaydı, büyük başlasaydı ben i'yi büyük olduğu durumda ünlemi zaten buraya kullanacaktım. Ama küçük başladığı için önce virgül kullandım, ünlemi sona aldım. Hep birlikte gezelim mi? Artık soru işareti mi soru eki olduğu için soru ekini kullandım. Bu yüzden cevap Denizli arkadaşlar. Evet, diğer sorumuza geçelim. 15. sorumuza bakalım. Hazır mama ile beslenen bebeklerde sindirim sistemi, bakın sindirim sistemi, solunum yolu, kulak ve idrar yolu enfeksiyonlarının, egzama ve hırıltı solunum gibi alerjik hastalıklarının görülme riski daha fazla. Ne yapıyorum gördüğünüz gibi çocuklar? Hep eş görevli sözcükleri ne yaptım? Peş peşe sıraladım. Ne yapacağım bu yüzden? Hangisi virgül kullanım amacı baktığım zaman eş görevli sözcüklü karşıma çıkar. Bu yüzden cevap Adana'dır diyebilirim. Evet. Ve 16. sorum son sorum galiba. Evet. Yukarıdaki paragrafta aşağıdaki noktalama işareti hangisi kullanılmaz? Hangisi olmaz? Bakalım. Nokta nokta nokta. Doğrusunu söylemek gerekirse herkes bu durumun sırrını merak ediyormuş. Evet arkadaşlar, cümlenin devamı var anlamında olduğu için ben bu 3 noktayı kullandım. Ve cümlem bittiği için noktayı koydum, bitirdim. Uzun yıllar yaşamayı kim istemez ki? Gene aynı şekilde bakın kim istemez ki soru soruyor. Baykuşlar, kargalar virgül kullandım. İçin şöyle ses söylemişler. Açıklama yapacağım için de iki noktayı kullandım. Hangisi yoktur arkadaşlar? Noktalı virgül gördüğünüz gibi yoktur bu metinde. Peki. Sorularımız bu kadar çocuklar. Şimdi sorularımıza kaldığımız yerden devam edeceğim sizinle birlikte. Noktalama işaretleri, nokta virgül testimiz vardı. Yaptığımız canlı online görüşmesinde yapamayan çok arkadaşlarımız oldu. Bununla ilgili sorular gelmişti. Bunları çözmek istedim. Hemen bakalım. Cümlelerimiz var gördüğünüz gibi ve altta da arkadaşlar bunlarla ilgili örnekler sıralamış. Hangi buton hangi başlığa gelecek ona bakacağız sizinle birlikte.
Bakalım. Evlilik tarihim sanırım 21.03.1978 idi diyor gördüğünüz gibi. Ne yaptım? Tarihlerin arasına ben nokta koydum. Nokta koyduğum için arkadaşlar diyeceğim ki evet tarihlerin arasına konur. Hemen aşağıdan da zaten gördüğünüz gibi tarihlerin arası diye var. Buradaki cümleyi aynen buraya da açıklama kısmına yazabilirim. Yarın 0.45'te gideceğim. Saatlerin arasında nokta konur çocuklar. Saatler diye yazabilirsiniz buraya. O kitabı aradım, virgül buldum. Gördüğünüz gibi bu bir sıralı cümledir. Ben sıralı cümlenin arasında gene virgül kullanabilirim. Çalıkuşu'nu, huzuru, intibahı okudun mu? Bakın çocuklar bu bir kitap ismi bunlar. Çalıkuşu, huzur ve intibah. Ne yaptım? Eş görevi sözcüklerdir. Görev olarak eş göreve girer. Ne yaptım? Eş görev diye buraya yazmam gerekiyor. Akşam, yine akşam, yine akşam. Bakın sürekli aynı şey sıralandığı için gene eş görevli sözcük vardır diyebilirim. Değerli öğretmenim, bakın seslenme bir hitap var. Niye giriyor arkadaşlar baktığım zaman? Hitaplardan sonra diye buraya yazabilirsiniz çocuklar. Hitaplardan sonra. Örnek olsun diye, örnek istemez ya söylüyorum. Bakın örnek istemez ya benim kendi düşüncem, kendi ifade tarzım olduğu için ne diyeceğim? Ara söze giriyordur diyeceğim arkadaşlar. Mutlaka ara söz yazacağım. Size lütfen K12'de yüklemiştim zaten bunları. Lütfen çıktı aldıysanız ya da bilgisayar üzerinden yazabilirsiniz. İşte bu adam Türkiye'yi pislikten kurtaracak tek adamdır. Kimdir bu? İşte bu adam. Arkadaşlar burada gördüğünüz zaman ne diyeceksiniz? Gene bir ara söz vardı diyeceksiniz. Çünkü neden? Burada gene adamın kim olduğunu bakın açıklıyor. Senin çocuk birinci sınıfta mı okuyor? Birinci, ikinci, üçüncü. Gene arkadaşlar inci uncu okuttuğu için hemen bakıyorum. Hemen bakıyorum. Nerede? Sayılardan sonra sayılar. Sıralı cümle olarak geçer tabii ki. Sıralı cümleden sonra gene koyabilirim. Bu yöre Sibirya ve çevresi alabildiğine soğuktur. Ne yapmış? Yörenin Sibirya ve çevresi olduğunu açıkladığı için gene ben burada ara sözdür diyeceğim arkadaşlar. Oğlunu, kadersiz oğlunu bir daha göğsüne bastı. Gene arkadaşlar bir ara söz yapılmıştır gördüğünüz gibi. Sultan II. Mehmet İstanbul'u uzun uğraşlar sonucu aldı. Arkadaşlar Sultan II. Mehmet İstanbul'u uzun uğraşlar sonucu aldı. Alma işlemi yapan kim? Sultan II. Mehmet. Bakın benim öznem, iş yapan kişim bu. Ben özneden sonra gene bakın virgülü kullandım. Sabah kalkarım, giyinirim, okula giderim. Kalkarım, giyinirim, giderim. Burada 3 tane cümle olduğu için ne yaptım arkadaşlar? Özneden, yüklemden sonra, her yüklemden sonra virgül kullandım. Demek ki ben burada sıralı cümleden sonra diyebilirsiniz. Sıralı cümleden sonra ben virgül kullanabilirim arkadaşlar. Evet, diğer soruma geçiyorum sizinle birlikte. Ona bakalım bir olur mu?
Kapatalım şurayı. Evet. Diğer sorumuza bakıyoruz. Of, mail kapandı. Evet çocuklar, şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden imla kurallarına kalmıştık. İmla kurallarındaki testimize devam edelim. Yanlışlarımıza bakalım hangileri yanlış. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki cümlenin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Hemen bakalım çocuklar. Gel Orhan'ım otur da yemek ye. Sokakta yalnız yürüyordu. Zeynep akıl etti de başına bir kova su döktü. Etrafında kimse yoktu. Çocuklar gördüğünüz gibi burada D şıkkının yazım yanlışı olması gerekiyor. Çünkü neden? Buradaki da eki ismin bulunma hal ekidir. Ve bakın kaldırınca anlam bozuluyor. Etrafında kimse yoktu diyemeyiz. Bu yüzden cevap Denizli'dir. Birleşik yazılması gerekiyordu. Bu bir hal ekidir çocuklar. Hal ekleri de tabii ki birleşik yazılır. Bu yüzden D'dir diyeceğim. 2. Hangisi bir yazım yanlışı yapılmıştır diye soruyor. Güneydoğu'ya Atatürkçülük, Balıkesirli ve D'de Berensiz. Çocuklar yazım yanlışları nasıl yapılır? Mutlaka bakın kesme işareti ayrılması gerekiyordu. Bu da D şıkkında Berensiz'de görünüyor. Beren bir özel isimdir. Ben sizi tabii ki ayrı yazmam gerekiyordu. Atatürkçülük bölünmez. Ara yönler bakın. Ana yönler bölünür ama ara yönler Güneydoğu ara yöndür. Ara yönler arkadaşlar bölünmez. Balıkesir'i gördüğünüz gibi yapım ekidir. Balıkesir'den türüyor. Bölünmez. Çekim ekleri kesmeyle ayrılır. Yapım ekleri ayrılmaz. Dolayısıyla cevap Denizli. Üçüncü soruya bakalım. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Dün Yakup Kadri'nin Yaban adlı romanını aldım.
Çocuklar mutlaka özel isimler, bakın Yakup Kadri'nin eseridir. Ben kitap isimleri mutlaka tırnak içinde yazarım. Evet ama Y harfini büyük yazmam gerekiyordu. Cevap Adana bu yüzden. Ama diğer şıklara da bakalım. Elini uzattığı bakın bir cümle. Benimle barışmak istediği bir cümle. Evet ben nokta koydum bitirdim. Halk Cumhurbaşkanı'nı coşkulu karşıladı. Zaten kesme işareti gördüğünüz gibi ayrılmış. Van Gölü'nde zaten özel isimdir Van Gölü. Gene kesmeyle ayrılmış ama A şıkkında Yaban isimli kitabı benim büyük yazmam gerekiyordu. Y harfini daha doğrusu büyük yazmam gerekiyordu. Dördüncü soruya bakalım. Hangisinde bir yazım yanlışı var çocuklar? Leyla ile Mecnun, Vatan yahut Silistre, Savaş ve Barış, Bilim ve Teknik. Çocuklar bağlaçlar her zaman küçük başlar, büyük başlamaz. Hepsi doğrudur ama B şıkkındaki bağlacı yahut kelimesinin Y'sinin küçük olması gerekiyordu. Beşinci soruya bakalım. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? İlaçlarını düzenli iç ki çabuk iyileşirsin. Evdeki hesap çarşıya uymaz. Evdeki hesap. Nasıl hesap? Hangi hesap? Evdeki hesap. Çocuklar bu bir sıfat yapan ki ve bitişik yazılır. Duvardaki çatlak. Hangi çatlak? Duvardaki çatlak. Bu da bir sıfat yapan ki'dir. Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Bakın bağlaçtır. Duymak ve unutmak. Ama Adana'da iç ki, içmek, iyileşmek anlamında iç ki iyileşirsin. Mutlaka ayrı yazılması gerekiyordu. Çünkü bağlaç vardır orada arkadaşlar. Düzenli iç bir cümle, çabuk iyileş başka bir cümle. Oradaki bağlacı iki cümle bağlama durumunda ama bitişik yazıldığı için cevap Adana'dır. Altıncı soruya bakalım. Hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır çocuklar? Buralarda Topal Hüseyin'i gördünüz mü? Çocuklar mutlaka lakapların büyük başladığını unutmayın. Topal'ın T'sinin büyük yazılması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Doktor Orhan zaten bakın ünvan büyük başlamış. Ay, dünya terim anlamda olduğu için büyük başlamış. Mehmet Usta zaten lakabı ünvanı büyük başlamış. Ama Adana'daki Topal Hüseyin yanlıştır arkadaşlar. İmla kuralı ilgili hangi bilgi yanlıştır bakalım. Dağ, deniz, göl, nehir kelimeleri özel isimle birlikte kullanılırsa büyük başlar. Evet, kesinlikle çocuklar. Deniz, göl, nehir büyük başlar, bunu unutmayalım. Bu doğrudur A şıkkı. B'ye bakalım. Yazı başlıkları eser, kitap ismi, gazete ismi, dergi ismi küçük başlar. Hayır arkadaşlar, gazete, dergi, kitap mutlaka büyük başlar. B yanlıştır. Dünya, güneş, ay terim anlamdaysa büyük başlar doğrudur. Belirli bir günden bahsedersek eğer ay ve gün ismi doğrudur. Evet bunlar doğru ama B şıkkı yanlıştır.
8'e bakalım. İmla kuralı ile ilgili aşağıdaki ifadenin hangisi yanlıştır? Bakalım çocuklar. İster cümle başında ister içinde bütün özel isimler büyük harfle başlar. Evet, doğru. Belirli bir özel ada sadece ünvan kullanmak istediğimiz zaman ünvan kelimesinin ilk harfi büyük başlar. Ünvan zaten büyük başlar. Evet. Kişi adından önce veya sonra gelen ünvan adları küçük harfle başlar diyor arkadaşlar. Hayır. Her zaman ünvanlar büyük başlar. Küçük değil. Cevap C olacak. 9'a bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisi yazım yanlışı yapılmıştır diyor. Teklifimizi kabul etmediler. Onlara minnet etme. Olayı öğrenince kahr oldu değil, kahrolmaktır. Ya birleşik yazacağız ya da kahır olmak diye yazmamız gerekiyordu. Kahrolmak. Çünkü ünlü düşmesi var. Her zaman düşme ve türeme varsa bitişik yazılır çocuklar. Cevap Ceyhan olması gerekiyor. Ona bakalım. Aşağıdaki tarihin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır diyor çocuklar. 13 Nisan 2018 demiş. Bakın. 15.05.2018 tabii ki bunları ilk çizgiyle bölmüş. 6 Ekim 2018, Ekim E'si büyük çünkü tarih gün belli. Ve 20.02.2018 demiş arkadaşlar. Gene noktalı göstermiş. Ben tarihleri evet bu şekilde de yazabilirim. Bu şekilde de yazabilirim. Sayılı da yazabilirim. Çünkü nokta koymam gerekiyor. Onun dışında arkadaşlar eğik çizgiyle de yazabilirim ama A şıkkında gördüğünüz gibi yazamam. Çünkü hem Nisan'ı yazmış hem de 13'ün ve Nisan'ın önüne nokta koymuş. Cevap bu yüzden Adana. Aşağıdaki cümlenin hangisi yazım yanlışı yapılmıştır diye soruyor. Bakalım. Bütün soruyu cevapladınız mı? Arkadaşlar bunun ayrı yazılması gerekiyordu. Evet, yazım yanlışı yapılmış. Savaşta İngilizlerle birlik oldular. Burada yok. Arkadaşın Koray mıydı? Evet, bakın ayrı yazılmış, burada yok. Bugün bize Nerminler gelecek. Burada da yok. Cevap Adana. Ve son sorumuz 12. sorumuza bakalım. Hangisinde imla kuralı ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Soru işareti konulu cümle soru cümlesi haline getirir. Evet. Özel isimlerden sonra gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır diyor arkadaşlar. Özel adları yapım eki geldiğinde bu ekler kesme işaretiyle ayrılır diyor arkadaşlar. Tarihi olay, çağ ve dönemler büyük harfle başlar diyor arkadaşlar. Evet, D de zaten doğrudur. Size burada bir ipucu vereceğim. Ondan sonra cevabı size bırakacağım. Siz söyleyin bana. Çocuklar, Konyalı ve Konyalı'dan dedik size. Bakın Konyalı, Konya'dan türediği için yapım ekidir. Ben bunu asla kesme işaretiyle ayırmıyorum. Çünkü yapım ekleri ayrılmaz. Ama Konya'dan dediğim zaman bakın Konya'dan kesme işaretiyle ayırdım. Çünkü artık çekim ekidir. Gelen ekler mutlaka bölünmesi gerekiyor. Çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır ama yapım ekleri ayrılmaz. Bu yüzden cevabı ne olması gerekiyor? Ceyhan olması gerekiyordu. Evet, cevabımız Ceyhan'dı çocuklar. Peki, bir Türkçe dersinden sonuna geldik. Testlerimizi çözmeyi lütfen unutmayın çocuklar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.